Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın 3. partını yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi en son Surge 300 kupa yapmışız. Beraber 5200 kupa olmuşuz arkadaşlar. Şimdi bunu 5300'e taşımaya çalışacağız bugün. Evet, bir karakter seçelim ve düşük kupalarda oynayacağım bu sefer yine. Crow var, Spike var. Onlardan pek oynamak istemiyorum. Seviyeleri çok çok düşük çünkü. Yani çok yüksek kupada oynamak istemiyorum. Çünkü daha böyle pek ısınamadım oyuna desem daha doğru olur arkadaşlar. O bir sürü ödül var arkadaşlar. Şunları toplayalım beraber, hep beraber. Evet, ne olduk? Altın galiba, bilmiyorum tam bunları. Şöyle her karakterde vardır muhtemelen. Hiçbirinde de yok. Neyse arkadaşlar, bugün Edgar oynayayım dedim. Şöyle bir kalkan seçelim. Da bir seviye verelim hadi. Kupa kasmak için vereceğiz işte, yapacak arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bakalım haritamıza böyle. Yine haritalardan ödül avı varmış bu arada. Ne oynayabiliriz? Perspektif gitmez Edgar'a. Gene savaş topu oynamak arkadaşlar. Başlattım. Evet arkadaşlar, bu tarz Brawl Stars videolarının gelmesi istiyorsanız videoyu beğenip like atmayı ve yoruma abi istiyoruz yazmayı unutmayın. Ve abi diyorum işte arkadaşım ya. <laughs> İstediğiniz gibi yazın arkadaşlar. Orayı pek... Aa, savaş topu girdim, aksesuar yazacağım. Sıkıntı çıkmaz zaten, sınırsız aksesuar oldu. Ne oluyor Spike? Şöyle bir alalım şunu. Ben vuramadım da neyse. Oo arkadaşlar, çok pis vuruyor adam. Full seviye olabilir. Ya 10 seviye olması lazım. Bizim Spike'ımız öldü arkadaşlar. Ne yapalım? Şuradan Daryl'a vuracağız. Oha abi, Rico çok sinir lan. Oğlum Rico çok sinir. Fena sinir. Oh, bizim Fang kaldı iyi ki. Biraz gol atma şeyimiz olabilir, şansımız diyelim. Şuradan hangi karakter gelecek? Biri gelecek oradan ama. Hızlandı bunlar ya. Bak Rico harbi sağlam taktikli. Tamam, bunu öldürdük. Sen de öl. Gel gel gel. Bir gitsek bir işe yaramaz ama. Atacağım. Canım yok çünkü arkadaşlar. Hadi Fang, atarsın. Adam abi, pas ver adamlara. Atma stop, oraya atacak. Hadi. Şöyle bir... Abi nasıl? 2 dakikada eridi. Helal be. Fang'imiz attı arkadaşlar. Evet hadi ikinci golü de atıp bitirelim. Çok yakın beklemeyeceğim. Rico çok sıkıntı bakın.
Şöyle ben atayım. Evet arkadaşlar, güzelce golümüzü attık. İlk maçımızı tamamlamış bulunmaktayız diyelim. 10 kilo var adamın. Şöyle tekrar oynamamızı basalım. Evet, maçımızı buldu. Oo, karşı takımda Frank, Trank and Shade var. <laughs> İngilizce aksanı konuştuk brolar. Evet. Başlayalım maçımıza. Çok zorlayacak bir karakter yok diyorum. Frank öldürdü neredeyse. Muhtemelen bizim karşı şeyi kıracak. Şeyi de öldürdük. Topu at, topu at. At topu. Ya abi, gol atamadık bu Mike yüzünden ya. Gelsene oğlum. Ya harbi ağır otizm. Şöyle bir dalalım. Çok güzel arkadaşlar. Temizden hop yaptık. Oy ah be. Abi ileri gittim, atamadım trick shot. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Maçımızı yenelim yeterli bize. Benim için. Hangi karakterse çok kötü oynuyor. Hangi karakter oynuyorsa. Oh basık. Kaç. Oy. Abi. AFK? What? Ya. Hem gol atamasın hem AFK'sın kral. Bak bot şu anda, bot oynuyor şunu bu anda. Şu anda bunu. Ulti atacak muhtemelen. Hop fake. Dayna. Şeyim gibi. Tövbe tövbe. Tövbe ne diyor? Abi. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar ya. Randomlar yüzünden ha. Saymam abi ya. Direkt tek hesaplaşmayı ya. Ne oluyor lan? Başladık maçımıza. Yeah beyler. Bakalım. Brawl Stars Pro. Ah sarılar, vah sarışınlar. Hiç vuramadım adama. 0-0. Abi nasıl vuramıyorum ya? Şöyle şu yükümüzü alalım bir. Arkadaşlar ben Edgar'ı bayağıdır, harbi diyorum bayağıdır oynamıyorum yani. Hiç vuramadım. Dynamike'ın aksesuarı aşırı işe yaradı lan. Onuna uğradım. Mortis baba öldü. Oy! Comeback mi? Oy! Abi. Win comeback. Harbi diyorum win comeback. Bu Gale bize sıkıntı yaratacak. Poco vuruşu dibimden geçti ve evet yedi taktiğimizi. Bu Gale ne yapıyor? Şöyle ölmeyelim diye biz de aksesuarımızı basalım. Evet yani yine. Kim bilir nerede, o yüzden ortada böyle bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izleyenlere şifre veriyorum. Şifre ne olsun? Bedwars olsun arkadaşlar. Bedwars videosu atamıyorum. Nedeni ise kayıt cihazı sürekli nedense şey veriyor. Hata veriyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Bunu çözersem şey yapacağım. Şifremiz arkadaşlar Bed Wars. Yani veya Bed Wars olmasın. Yatak savaşları olsun arkadaşlar. Şifremiz yatak savaşları. Ya abi adam şey şaka mı? Oğlum bayağı vuruyor lan. Oha! Kaç. Karakteri bilmediğim için de aldım arkadaşlar öyle. Tamam, çok kolay aldık ya yine. Evet, şifremiz yatak savaşları. Buraya kadar izleyenleri yoruma yatak savaşları yazılsın ki izleyenleri görelim. Evet, 522 kupa olduk. Diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar ben yatak savaşları dedim de isterseniz Bedwars yazımını biliyorsanız Bedwars da yazabilirsiniz. Ben anlarım zaten demek istediğinizi. Evet. Yeah bro. Bowley. Şunu bir öldürebilir miyiz? Öl bir. I'm coming, I'm coming. Gale'ın sesini yaptım. Çok iyi yaptım bence. Şöyle gel. 8 yük mü? Vurdu. Öleceğim. Hayır. Olmaz. Hayır. Ya abi ya ultiyi atamadım ya. O da ping farkı diyelim. 7 kupa. Evet. Edgar'ımız 300 kupa yapalım. 300 kupa yapana kadar Edgar oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi 300 kupa olmayacak eminim ya. Genelde öyle olur. Oo, Bull var abi. Çok Shelly var, Bull var. Yok yok yani Cordy var. Bull bana geldi. Öyle bir aksesuarımızı basalım ben. Tamam, Bull'a bayağı vurduk lan. Ya abi bu ne şans, arkaya gitti diye yaptım ya arkadaşlar. Bu ne ya? Abi Edgar oynamayacağım dermişim arkadaşlar. Bir kere sözümüzü verdik, oynayacağız, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar elmas kapmaca sevenler yoruma video like atsın, yoruma değil. Video like atsın. Ben yani şahsen güzel oyun ama yani ben sevmiyorum. Çünkü randomlarla hiç olmuyor ama arkadaşlarımla girersem her gün en az bir tane girerim yani. Yine aksesuarı yanlış aldık arkadaşlar. Değiştirmedik daha doğrusu, öyle söyleyelim. Bu karakter ne arkadaşlar? Bileniniz var mı? Ben hiç bilmiyorum, tanımıyorum diyeyim karakter. Ultisi var Meg'in, çok büyük sıkıntı bize.
O ulti bana da değdi. Abi ultisi ne ara doldu ya. Arkadaşlar. Hiç yapamadım ama bir ultisi ikimize birden değdi. Diğeri de zaten vurdu da biraz da. Doldu öyle. Bibi belki alır ultisi yoksa. Diğer tarafta. Adam güzel ultisi doldu ki. Yok bu round verdik. Aha lan helal be. Çok iyi ya, atamadı. Ya abi dalsana. Çok güzel. Bibi iyi oynadı da sonda <laughs> mallaşıyordu. Son anda aldık. Evet şimdi geçelim biz yine. Oraya niye balon attı? Oradan gelmiyor adamlar. Dümdüz atsa var ya değer de adama. Nani eğimini. Oy Nani baba. Kapattırdı çenemi bana. Gittiler oğlum, nereye gidiyorsunuz? Tamam arkadaşlar çok rahat aldık. Bibi oğlum, Bibi bütün killleri aldı zaten. Kaç olduk? 83. 3 maç 8 16 24'ten 16'da bir kupa kalıyor. Yo 16 evet 3 maç. Yok 2 maç pardon, yanlış söyledim ya. 3 maç yok diyorum, 2 maç sonra tekrar 3 maç diyorum, evet yok diyorum. Ben de bir şeyler var arkadaşlar, siz onları boş verin, videomu izleyin. <laughs> Şurada bir Edgar gördüm. Şöyle bir tane vursam ultim gelecek. Oy! Aa tamam. Abi ama benim almam lazım. Çünkü adam bana doğru yürüyor. Ben geriye yürüyordum. Yani geriye yürüyen vurur, adam ölür. Adam vuramaması lazım. Dog aldı onu. Onu da alır. Onu da alır. Ultiyi de attı adam. Angelo da killini çaldı. Dislike atıyor. Arkadaşlar bu dislike bebelerini anlamıyorum ben ya. Ya toksiklik yapmayın bence. Ben tavsiye etmem. Doug öldü biz. Ölmedi lan. Oha. Nasıl ölmedi lan? Helal lan Doug. Gel gel. Bili bili gel. Bili bili. Ultiyi aldırdı tabii El Primo'ya. Oo aldık lan. Oo maç bilmiş. Çok iyi arkadaşlar. Bizim Doug oynadı ya. Biz tekrar oyunumuzu basalım. Evet son maçımız dediğim gibi. Şeyden dolayı son maçımız. Aslında bir kupa kalıyor. Kazanma serisi miydi? Ne neydi hatırlamıyorum. Ateş serisi mi deniliyordu? Neyse ondan dolayı verdi. Bir kupa artı verdi.
Frank'ciğim gel bakayım. Şöyle bir aksesuar bassak. Şu Leon'a dalsak dedim. Hop. Oy. Fake'i vermesek öldük. Yine öldük de. Çok pis gittik ya. Şu Leon'u öldürsem... Abi nasıl ya? Abi çok rahat aldılar. Bizimkiler bir tık kötü oynadığı için oldu bu olay. Frank'i alamayız muhtemelen diyorum. Bizim Angelo zorluyor. Angelo doldur da vuruşun var ha, aynen. Frank kardeş ne yapıyorsun, ayıptır sorması. Aa, Piper yerime çektim. <laughs> Çok iyi oldu arkadaşlar. Uçacak o, uçacak. Darla sen, darla darla. Ultimi alayım. Okey tamam. Okey tamam, hadi çeviririz ya, alırız bunları oğlum. Zor değil bunlar ya. Hadi hadi. Tempo. Arkadaşlar videoların bazı yerlerini atlamamı istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Enayi bir. Hop. Hop. GG. Hop baley. <laughs> Değişik sesler hepsi bende var arkadaşlar. Evet, Edgar'ımız 300 kupa oldu dostlar. Ve gördüğünüz gibi hesabın son hali böyle. Evet arkadaşlar, daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız tekrar dediğim gibi yorumlara şey yazın. Abi Brawl Stars videosu istiyoruz. Please please deyin. İstemiyorsanız da yok abi ben şu oyunu istiyorum deyin. İstediğiniz oyunu oynarım arkadaşlar. Bilgisayar oyunlarını oynayamıyorum kayıt alamadığım için. Onun da kaydını halledersem size söz veriyorum ilk videom Bed Wars olacak. Yatak savaşları yani. Bakalım. Burada ananas bir şeyler arkadaşlar var. Neyse arkadaşlar, ben size hepinize görüşürüz diyorum. Sizi yanaklarınızdan öpüyorum. Görüşürüz. Bye bye. Ay kapatamadım ayol.